Merhaba arkadaşlar. Alan taramayla işaret peşinde yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Bugünkü konumuz sarınçlar. Bu sarınçların yapılış nedeni mezar olmalarıdır. Şu an gördüğünüz gibi üçlü dörtlü sarınçlar da mevcuttur. Sarınçlarda bazen havalandırma da mevcuttur. Şu an görüldüğü gibi. İşte bir havalandırması da var. Görüldüğü üzere. Bu sarınçlarda dikkat edilmesi gereken bir husus da bazen duvarlarında malzeme olur. Hediyesi olur. Ve iç içe de geçer. Mesela şu an görüldüğü gibi bak bu sarınç diğer sarıncın içine geçer. Buradan da o da diğer sarıncın içine geçiyor. Şu an görüldüğü gibi birbirlerinin içine de geçer. Bu sarınçların yapılış amacı aile mezarı olması. Şu an yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Oda içerisinde bakın oda içerisinde tekrar başka bir sarınca geçiş var. Duvar perdeleme horosan kullanılmış. Oradan da şu an görünen şu sarınca gelmiş. Ve buradan öte başka sarınç olmamış. Anlatmak istediğim arkadaşlar, sarınç açarken mutlaka bir çekiç yardımıyla duvarlarını kontrol edin. İçinde malzeme de olabilir. Başka bir sarınca geçiş de olabilir. Burada yapılan çalışmalarda herhangi bir malzeme bulup bulmadıklarını bilmiyorum. Ama güzel bir çalışma olmuş.